Otobüs kalktı, yolcu kalmasın. Geç, geç yes, abi, geç, geç, yes, geç. Yes. Otobüs kalktı, geç. Yes, geç yes, abi. Geç. Herkes yes, yes, tamam mı? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba. Merhaba. Hemşerim nereye gidiyorsun? Eskişehir'e gidiyorum. Eskişehir'e mi? Ne? Vay be. Teknolojinin bu kadar geliştiğini bilmiyordum. Nasıl? Sen burada oturmuşsun Eskişehir'e gidiyorsun. Ben senin yanında oturmuşum İstanbul'a gidiyorum. <gülüyor> <gülüyor> hemşerim. Bu otobüs Eskişehir'e gidiyor, sen yanlış bindin. Olur mu hemşerim, bu otobüs İstanbul'a gidiyor, sen yanlış bindin. Yok ula eski şehire gidiyor diyorum. Ula İstanbul'a gidiyor. Eski şehire gidiyor. İstanbul'a gidiyor. Ula eski şehire gidiyor. Ha Mavin uşağıma soralım. Mavin uşağım gel bakalım gel. Bak şimdi görürsün. Buyurun. Ha bu otobüs nereye gidiyor? Kütahya gidiyor. Niye sordunuz? Mavin Bey. Ha? Erzurum'a tahmini kaçta var? Ya ne Erzurum'u siz kafaya yedim, mi ya? Hadi böyle gidiyoruz. Dışarıda Messi yolcusu kalmasın. <laughs>